Arkadaşlar merhabalar, bugün sizlerle birlikte pubg Mobile oynuyoruz ve serimiz kaldığı yerden devam ediyor. Hepiniz hoş geldiniz. Lan yukarı ben atlayacaktım. Neyse tamam. Aşağıdan geliriz kardeşim. Silah silah silah. Ne oluyor? Hop! Yakalarım. Biri dışarı atladı galiba, bir saniye. Kardeşim şurada 2 dakika giriş yapacaktık, onu da yapmadınız. Nere lan? Ha? Tabi Apollo gelince kaçıyorlar. Hadi bakayım. Mahmut. Video izliyorsan selam olsun kardeşim. Belki belli olmaz. Aman diyeyim. Oğlum bu nasıl bir nick? Ha? 3 kill'le başladık. Arkadaşlar burada bir önceki videoya çok güzel bir beğeni atmışsınız. Çok teşekkür ederim. Yorumlarınızı da okuyorum. Zaten ilk gelen yorumları kalpliyorum. Desteklerinizi esirgemeyin. Gerçekten beğeniyorsanız like atmanız benim için önemli. Evet. Karda yürüyeceğin izini belli etmeyeceksin. Şıkıdı şıkıdı ses yapıyorsunuz. Neredesin lan? Lan nereye? Lan dur dur dur. Benim killim o. Çalarım. Oo, biri daha var. Oğlum. Mekanı niye terk ediyorsun ya? Ha? Aslan parçası. Bu adama ne oldu acaba arkadaşlar? Dışarıda öldü. Herhalde canlanma olmayacak. Aga be. O muhabbet doğru mu? Yazın yorumlara. Bölgede hala 3 kişi var. Yani bir M4 çıksaydı fena olmazdı ama yapacak bir şey yok. Ortaya gelen yok. Bak bak lan. Yarışmacımız hazırlanıyor. Hop. Mükemmel bir atlayış. <laughs> Değişik bir kill de aldık. Bu adamın iki baygını çektim yalnız. Adam bir tık bana kurulmuştur. <laughs> Ama fark etmez. Apollo affetmez ha. Bak bak. Lan beni mi arıyorsun? Ha? Zıp zıp. Senin killerini mi çaldım bilmiyorum ama hala son iki kişi. Evet, sürekli birileri geliyor. Gelsinler. Bak bak bak. Benim binayı oynadı. Nereden oynadın lan? Aha gördüm. Allah. Kıpraşma. Gel buraya. Çağırmazdım. Acil olmasın. Oğlum. Ne yapıyorsun? Kulaklıktan şarkımı dinliyorsun oyun oynarken. Arkandan geliyorum, hiç oralı olmuyorsun ya. Gerçi tahmin etmiştir ya. Yani bizden bir kaçan, bir uçan. O söz nasıldı bilmiyorum. Evet. Yazın yorumlara. Son bir kişi kaldı. Artık ortası da açıldı derken. Köprünün başında ne yapıyorsun oğlum? Lan. Animasyonu mu izliyordun? Gel buraya. Allah. Vuramadım. Tamam. Bu şimdi can basmıştır. Biliyorsunuz yeni modlar arkadaşlar çok hızlı can doluyor. Aa bak gördüm, bir dakika. İğne dediğinden. Sonsuzluğa. Joker. Kardeşim Joker hakkını kullansaydın. Keşke benimle oynamasaydın. Yani şu bomba bug'ını da bir düzeltmediler. Bir düzeliyor bir düzelmiyor. Biz ortaya açalım. Tamam. Bölgede bir kişi daha gözüküyor arkadaşlar ama baygını bitirmediğim için. Hadi bakayım. Ver şöyle güzel bir silah. Ama şuradan bir AVM bir AMR bir şey verseydin. Al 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 topla. Yine MG verdi. Diğeri de P90. Tamam, bu sefer P90 oynayalım arkadaşlar. Yazın yorumlara. Genelde P90 mı alayım, MG mi alayım? Bu ikisi bayağı çıkmaya başladı. En fazla bu ikisini görüyoruz. Neredesiniz lan? Aha. Seni bir alayım.
Hop. Bir yalanı bedava olsun. Ne geziyorsunuz oğlum burada? Tamam. Arkadaşlar son bir kişi var. O hala benim baygın. Adamı da çekmedik. Herif de hareket etmeden bekliyor mu derken. Tamam. <laughs> Günahını almayalım. 11 kille burayı terk ediyorum. Hadi bakayım. Biliyorsunuz oyuna yeni bir özellik geldi arkadaşlar. Artık benzin yeri bu şekilde oluyor. Şuradan bir mermileri alayım. Market de burada bir uzatılmış alayım. Yani bu tarzdaki bir değişiklik nasıl oldu diyecekseniz. Yani bence uğraşmışlar ama keşke biraz başka şeylerle de uğraşsaydık. Hala böyle bir kasma donma sorunu oluyor diye düşünüyorum. Hadi bakayım. Tamir et diyelim bakalım ne oluyor. Evet. Ya kardeşim şu bizim bir rot balans ayarı da vardı. Ona da bir bakarsan çok güzel olur. Hadi bakayım. Acaba köprüde pusu vermedi? Epeydir köprüde pusu yemiyordum. Pusu da atmıyoruz. Belki bu bölüm deneyebiliriz. Alan biraz bu tarafta çünkü. Bak orada bir araba var. Ne oluyor oğlum? Aha. Sandık da var. Lan oğlum burası Tilki Selim Köprüsü. Kendi köprüme gideyim. Lan. Ay, ay, ay. Allah Allah. Nereden attı bu bana? Yani eskisi gibi köprü de tutulmuyor arkadaşlar. Şimdi özelliklerle köprünün üstüne çıkıyorsunuz. Eski köprü de değil. Ulan nerede o eski köprüler? Aga be. Hazır ol.
Arkadaşlar bakın şu an Tilki Selim Köprüsü'nü patatese çevireceğiz. Patatese. Yemin ediyorum var ya buraya C4 bağlayıp havaya uçuracağım Apollo.
Yap yap. Yap atarı yap. İlk mevzuda biz gideceğiz, anlaşıldı arkadaşlar. Şu an tekrardan yerimi aldım arkadaşlar. Köprüde bekliyorum ve sabırsızlanıyorum.
Kanka bence bu köprü tutulur ya. Bu kekolar gelecek buradan.
Ben olsam yani gelmem.
Ama işte sen değilsin onlar.
Denizden geçiyor. Kanka. Helalsin. Durduramıyoruz neyse.
Kankacığım.
Birini baydım kanka. Seni gidi seni. Sen niye o kadar hızlı geliyorsun? Aslan parçası.
Lan burada baş işte evet.
Oo.
Ahmet gerçek.
Abi ben dedim abi.
Selamun aleyküm.
Abi bize doğru sür.
Abi.
Ahmet arabaya atlayıp gidiyoruz kanka. Sür arabayı. Direkt rushlayalım.
Kanka.
Go go go.
Geç ona.
Sola kır biraz. Hadi oğlum hadi. Reisi kurtar kankam şimdi.
Helalsin be.
Arkadaşlar yani.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben geldim ya buraya.
Aynen.
Eğer ben gelmeseydim arkadan üçümüzü de indirecekti ha.
Ya burada bordo bereli var diyoruz, anlatamıyoruz işte.
Helal. Neyse şöyle bir genişliğini alalım. Lan. Kıpraşma. Ama. Bu yalnız beleş kildi. Ben hala köprünün üstündeki adamını göremedim arkadaşlar. Artık üstten mi sıktı, kenardan mı sıktı? Ha, şu kile sıkmadığına göre ya hala pusu atıyor ya da burayı terk etti. Tamam. Kardeş bu köprü senin olsun. Zaten burası Tilki Selim'in köprüsü. Ben direkt kendi köprüme gidiyorum arkadaşlar. Belki o taraftan gelen olur. Bakalım. Evet. Alan orada daha iyi. Burası sessiz gibi. Yalnız tam alan ortası oldu. Ne de olsa Apollo köprüsü. Lan.
Nereye gidiyorsun? Hızlı kaplumbağa. Oğlum ismin gibi çok hızlı değilsin ama biri bana ateş etti, bir dakika. Bunun galiba takım arkadaşları da var. Kardeşim seni bir seriden çekelim. Kıpraşma. Oğlum mekanın sahibi benim ha. Allah Allah, evden mi atıyor? Lan ayak sesi filan. Tepeden oynarsak bence killeri çözeriz. Bir de kimlerde görmem lazım. Şurada biri mi vardı diyecektim. Evet. Kardeşim. Lan. Kimi kesiyorsun? Hadi bakayım. Da seni bir direkt çekelim. Güzel. Yalnız sanki sadece bu yok gibi düşünüyorum arkadaşlar. Bak evlerde araba atmışlar. Adamı görür gibi oldum ama bak şöyle yapalım. Ben şimdi o evlerin yakınından geçip bu adam burada kaldırmayı oynasın. Ondan sonra bir daha vurayım. Nasıl fikir? <laughs> Bence çok güzel. Şöyle bir gidiyormuş süsü yapalım. Başka türlü olmaz. Bak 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 bak. Lan. Aha. <laughs> Adam havada ateş etmeye devam ediyor. Lan git arkadaşını kaldır. Hadi çabuk. Çağrı kuleleri kapanacak. Mayday. Git kaldır kardeşim, bir daha vuracağım. Yani bence güzel taktik. Gidiyormuş süsü de verdik. 10 numara 5 yıldız oldu. Bayağı bir uzaklaştırdım. Tamam arkadaşlar bu çağırmış, artık bunu vurabilirim. Derken keşke vurabilseydim. Evet bir tane bile değmedi. Tebrik ederim. Şimdi bir önceki pozisyona geri alalım. Şöyle oraya doğru oynarsak daha doğrusu bence çözeriz. Bak. Bahçede dolaşan birisi var gibi. Oğlum çağırmadım mı? Boşuna mı bu kadar bekledim? Hadi daha köprüyle işimiz var. Belki gelen olur. Lan sanki şurada birini görür gibi oldum. Bir tane beleşkilimiz var. Aha bot ateş etti. Kesin o da orada. Lan dur seni bir çekeyim. Bir dur bir dur. Kilim gidecek. Tamam. Bak bak. Hadi be. Nasıl kaçıyor ben tarayınca? Tabi arkadaş demiştir. Ne biçim vuruyor. Bunu çağırdı nereye geldi? Aha. <laughs> Lan oğlum seni bir daha mı vuracağım? Bu o mu acaba? Bakayım. Aslan parçası. Kendi lootuna geri dönmüş. Tamam. Diğeri kaçtı. Yani o suya mı atladı? Orası biraz sıkıntılı yer arkadaşlar. Çok oynamak istemiyorum. Şuradan bir kilimizi çekelim. Ondan sonra bu mavi ev boşken ben geçeyim oraya. Şu köprüyü bir de biz tutalım ya. Kendi köprümüzde rahat yok, tamam. Şöyle bir turlayacağım. Gösterisi oynarız. Göstermezse bize biraz mermi lazım. Yok tamam. Bu adam bir yerde belli ki pusuyor. Bu tarafa gelen de yok. Tamam arkadaşlar şöyle yapalım. Ben buradan mermileri çekeyim. Oğlum 556 var mı lan? Bu lootlara bakmışsınız gerçi. Varsa şuradaki lootlarda vardır. Mekana çökelim. Nereye çıktım lan? Bak bak bak. Dur öyle.
İki tane yedi. Lan aşağı düştü. Araba geliyor. Aha. Ulan be Apollo köprüsü mü be? Konuşamadım. Headshot. Lan nasıl kaçtı? Allah seni. Senin yüzünden vuramadım ya. İlk denememiz maalesef başarısız oldu arkadaşlar. Ama bence yine buradan geçen olur. Bak bak. Lan dur, adamı tarıyorlar. Bekle. Allah seni. Neyse tamam. Seni bir alayım. Hatta seni bir çekeyim. Lan aradan buggy geçti. Gel gel. Durmadı. Ulan köprüdeki sıkıyor diye durmadı adam ya. Arkaya drop atılmış. Şuraya bir cover yapalım. Ne olur ne olmaz. 8 kişi kaldı. Derken. Lan oğlum. Hadi bakayım. 3 headshot. 1, 2, 3. Çok tatlı değil mi ya? Ulan bir de çekseydim. Bu da bayıldı. Bunun arkadaşı köprüde kim acaba? Oy, alan yine bende. Çok güzel. Lan. Nereye gidiyorsun? Lan onu mu vurdular acaba? Yo, adam orada. Tepedeki baygın senin arkadaşın mı? Allah. KNT attı. Lan bak arabayla gidiyor. Niye durdu bu? Benzini mi bitti yoksa? <laughs> Ulan var ya, benzini bittiyse çok gülerim. Adam da ben gülüyor muyum der. Nereye? Biraz yedi. Arkadaşlar bu böyle olmayacak. Ben gideyim diğer killimi çekeyim. Şu adamı da karşılamam lazım. Benim kill geldi. Bu hala M24 atıyor. O zaman binayı terk etmeyelim. Bak killim gelmeseydi tamam. Yeni silahtan atmış. Acaba bunu mu vurdular? Son 4 kişi. Lan sen nereye oğlum? Açıktan açıktan. Ha. Orada adam kaldı mı emin değilim. Tepedekini baydık. Onun kili geldi zaten bize. En üstte varsa belki biri vardır. Bak bak bak. Nereye lan? Oy. Direkt headshot. Yalnız bu maç M4'ü resmen arkadaşlar KNT gibi kullandık ya. 1 vs 1 kaldı. Var ya bazen böyle arkadaşlar oyun sonunda öldüğüm maçlar var. Paylaşayım mı yoksa sadece win olanları mı atayım? Ne yapalım? Arada birleştiriyorum, bazen de çıkmıyor. Lan bir şey anlatıyoruz, alan dışı kaldık. Gitti Seyfi nereye attı ya? Bu adam nerede? Tepede olabilir mi? Lan. Aynen. Bak. Kardeşim zirvedeki adama zirveden bakıyorsun. Şanslısın. Ama bu oyunda son göreceğin adam ben olacağım. Neyse yeter bu kadar özlü söz, gidiyorum. Oğlum Muhsin atıyor. Herkeste de bir sniper var ya. Yalnız alanda yukarıda. Bir dur bir dur. Arabanın canı az zaten. Turbo da çalışmıyor. Hay böyle güncellemenin. Tamam. Yani bunu başka hiçbir çarem yok. Buggy'yi buraya bırakmış oynamış. Lan adam da geldi. Gel. Gel lan.
Hop. Hadi bakayım. Lan kaskım gitti, az daha gidiyordum. Çok tatlı değil mi ya? Evet, son kill'de P90'la aldık. Oyunun sonunda çok kullanamamıştık arkadaşlar. 21 kill'imiz ve 2728 hasarımız var. Yaklaşık 28 kill değerinde hasar verip 21 kill almışız. Şöyle bir köprüde pusu atıp biraz daha böyle eski günlerdeki gibi arabaları, torosları dizmek isterdim. Kimler hatırlıyor yazsın yorumlar ama maalesef artık oyun farklı bir boyuta geçti arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Bir önceki video çok güzel beğeni atmışsınız. Bol bol yorum yazmışsınız. Aynı performansı sizlerden istiyorum. Beni kırmazsınız. Biliyorum. Bazen böyle win alamadığım maçlar da var. Duruma göre paylaşabilirim. Ya da sadece win aldıklarımı paylaşayım. Yazın yorumlar arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.